Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekrar dolar endeksinin düşmesiyle kripto para piyasasının güç hakimiyetinin önüne geçmesiyle devam ediyoruz. Bu bir espriydi. Şaka, ironi, ironi. Biraz güldüreyim dedim. Tabii gülmediniz ama ben güldüm sadece. Bitcoin yirmi dört bin doların üstünde tekrar yirmi dört bin beş yüz yirmi beşleri şey yapıyor. İteliyor. Çıkmaya çalışıyor ama kafasına vuruyorlar. Sen çocuksun daha diyorlar. Ama piyasaya onun yön verdiğini bilmiyorlar. Bilemezler. Gram altın tekrar düştü T L bazlı olarak bin yüz kırklarda. Ben bin iki yüzün üstünde bekliyorum onu normalde. Bu arada dolar T L paritesi kan kaybetmeye devam ediyor. Zorla tutuyoruz resmen. Divan pençe mi diyelim, böyle sarılmış bırakmıyoruz mu diyelim. Normalde otuz liralara kadar gelmesi gerekiyor doların. Şu anda kaç? Google'a baktığımızda on sekiz seksen beş, on sekiz doksan falan da gidip herhangi bir kuyumcuda alım yapmaya çalıştığımızda bizim buradaki piyasalar haram altınla şey yapıyor, işlem yapıyorlar. on dokuz nokta on iki, on iki buçuk pardon, on dokuz bin yüz yirmi beş diyelim biz direkt. on dokuz bin yüz yirmi beşten bizden alıyorlar. Bize ise on dokuz bin yüz kırktan satıyorlar. sıfır nokta elli ile yüzde sıfır nokta elli ile yükseliş yaşamış bugün. Geri kalan hepsi yüzde iki, üç, dört düşmüş. Euro. Euro da mı değer kaybetmiş? Evet. Euro bile değer kaybetmiş. yüzde bir. yirmi nokta kırk ikiden işlem görüyor. En çok değer kaybı yaşayan gümüş T L yüzde sekiz nokta seksen iki ile on üç nokta yirmi ikiden işlem görüyor. bir iki kilo almanın zamanı geldi bence. Alalım mı? Pitbull Token'dan ben güzel bir yükseliş bekliyorum kendi açımdan. Meme token'ları hiçbir zaman önermem. Çünkü bize distopik bir şeyler öner söylüyorlar. Gerçekleşmesi zor şeyler söylüyorlar. Pitbull Token yani hiçbir gelecek ifade etmiyor benim için. Ne yapabilirler? Yani bildiğin meme token.
Kripto para piyasasına ne faydası var? Hiç. Ama hacimsiz bir token olduğu için, kitlesi olduğu için güzel yükselişler bekliyorum. Baby Doge'un kitlesi daha fazla ki zaten fiyat, fiyat aralıklarına baktığımızda o sekiz sıfır kırk altılardan işlem görüyor. Bu ise dokuz sıfır yetmiş yedilerden işlem görüyor. M X C borsasında yedi sıfır dokuz sıfır seksen ikiden işlem görüyor. Biraz daha fiyat aralığı yüksek. O yüzden elimdeki Baby Dog'ların hepsini satıp Pitbull Token almıştım ben. Yapmamız gereken şey düşüşlerde alım yapmak, yükselişlerde hafif hafif satmak. Şöyle söyleyeyim size. S X P'den örnek vereceğim sadece. S X P aldınız. bir liradan alım yaptınız. Fiyatı kafadan atıyorum. S X P'nin beş altı lira olduğunu, altı buçuk falandır büyük ihtimalle şu anda. Kontrol etmedim. S X P aldınız diyelim. bir liradan alım yaptınız. yüz tane. yüz liraya yüz adet bir liradan alım yaptınız. Bu sefer iki liraya çıktı. Elinizdekinin yarısını satabilirsiniz. Ana paranız çıkar. Diyelim elli kuruşa düştü ve siz projeye güveniyorsunuz. Projeyi yeterince araştırdınız. Batmayacağını, düşüşlerde kendini toparlayıp ileri çıkacağını biliyorsanız ne yaparsınız? yüz tane almıştınız. yüz adet daha alırsınız ya da elli adet alırsınız. Eğer yüz adet alırsanız aldığınız bir liraya aldığınız şeyi yetmiş beş kuruştan almışsınız gibi bir hesap yapmış olursunuz. Zararınız yarı yarıya değil yüzde yirmi beş olmuş olur. yüz adet daha aldınız diyelim. Ne oldu? Toplam maliyet sıfır nokta yetmiş beş kuruşa düştü. Bu durumda sıfır nokta yetmiş beş kuruşa tekrar çıkarsa hepsini satsanız ana paranızı çıkarırsınız. Fakat bir liraya ilk aldığınız seviyeye çıkarsa ne yapmış oluyorsunuz? Kar etmiş oluyorsunuz. Bu gibi şeylerde paranızı bir kripto paraya yatırmadan önce en az beşe bölmeniz gerekiyor. bin liranız var diyelim.
beşe bölseniz ne kadar yapıyor? iki yüz lira. iki yüz liralık alım yaptınız S X P. İki katına çıktığı anda yarısını satın. Yani bu başarıya giden yolun ilk adımları zaten. İki katı mı yaptı? Yarısını sat. iki yüz yatırdın. İki kat yaptı. iki yüzünü çektin. Tamam. Paranı yedirmedin piyasaya. Paranı çektin. Bizim kazançtan önce piyasaya para yedirmemeye çalışmamız gerekiyor. iki yüz liranı çektin. Rahatsın. Ha yükselmedi. Düşüyor. Ne yaptı? Sen bir liradan alım yaptın. yetmiş beş kuruşa seksen kuruşa mı düştü? iki yüz daha atarsın. Ha daha da mı düştü? Tekrar atarsın. Tekrar atarsın. Projeye güveniyorsan. Proje hakkında hiçbir bilgin yoksa yani bildiğin kumar oynuyorsun. Elindeki parayı tat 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 atarsın. Bir şey de kazanamazsın yani. Bir şey bekleme. Projeye bek- güveniyorsun, sağlamdır. Proje ekibini biliyorsun, tanıyorsun. Tanıyorsun dediğim bir samimiyet, bir diyalog olmasına gerek yok. İşin şakası tabii. Aa, ekibi araştırdın, kim oldukları hakkında bir bilgin var diyelim. Yapman gereken şey yapacağın yatırımı belirleyip ufak ufak yatırım yapmaya devam etmek. Eğer tek seferde bin liraya atarsan iki katına çıksa iki bin liran olur. Mantıken güzel. Ama düşerse alım yapacak paran yoksa ne anladın ki bu işten? Şu kalemi örnek vereyim. yüz lirayken sen aldın. Bundan birçok birçok adet aldın. yüz lirayken aldın. yetmiş beş liraya düştüğünde bundan tekrar almazsın. Alamazsın. Çünkü nakdin kalmadı. İki katına çıktığında dersin iyi ki aldım falan ama yarı yarıya düşme ihtimalinin de olduğunu unutma. Bir ürün sürekli yükselmez zaten. Bakarız bir liradır, düşer yetmiş beş kuruşa. Aa yetmiş beş kuruş olmuş, gidip alayım dersin. Ama kripto paralarda düşünce bizim mantığımız ne oluyor? Düştü, zarar ettim, bütün param gitmeden hepsini satayım dersin. Senin yapman gereken alım yapmak. Ne kadar düşerse düşsün al. Ama paranı çıkarmayı unutma. Hiçbir zaman paranı yedirmemeye çalış piyasaya. Ben elimden geleni yapıyorum. İlk başta çok güzel kazandım. Sonra kaybettim, kaybettim. Para yedirdim, yedirdim, yedirdim. Sıfırı tükettim resmen. Sonra ne yaptım? Her yükseldiğinde Ana paramı çıkarmaya çalıştım. Her yükseldiğinde çıkarmaya çalıştım. Her yükseldiğinde çıkarmaya çalıştım. Küçük bir kutum var. O yatırım yapmam için gerekli olan fonu oradan sağlıyorum sürekli. Kar mı ettim? Çıkarıyorum direkt. Tutuyorum. Gel buraya, sen benimsin diyorum. Atıyorum kutuma. Direkt çekiyorum. Dolar olarak atıyorum ya da altın olarak atmaya çalışıyorum. Ee, dolar zaten çok fazla güçlendi. T L olarak değil. Global piyasaya baktığımızda çok fazla güçlendi. Tekrar güç kaybı yaşamaya devam edebilir. altmış dolar atacağına altmış dolara bir gram altın alırsın. Çıkar sana altmış iki, altmış dört, yetmiş ikiye bile çıkabilir yani. Ben yetmiş ikiye bekliyorum. yetmiş ikiye çıkmasını bekliyorum. yetmiş iki dolara çıkarsam ne yaparım? Satarım. altmış dolar yerine yetmiş iki dolarım olur. Yani bugün yarın olacak değil zaten. Emtia ürünlerini sağlam kılan, enflasyona karşı bizi korumasını sağlayan tek şey yavaş ve istikrarlı hareket etmesidir. Tek kalemde yükselmesi düşmesi zaten mantıklı değil. Ki enflasyonu, enflasyon diyorum, faizi arttırdıkları zaman zaten emtia ürünleri düşüyor. Faizi düşürdüklerinde tekrar yavaş yavaş yükselmeye devam ediyor. Diyeceklerim bu kadar. Aklınıza soru takılırsa sormaya çalışın. Değinmediğim yerler olmuştur muhakkak. Sorarsınız, cevaplamaya çalışırım. Ben ekonomist değilim ya da e, nasıl söyleyeyim, analist ya da finans, finansal yönetim hakkında herhangi bir okul bitirmedim. Kendi fikirlerimi sizlere yansıtmaya çalışıyorum. Birlikte kazanalım istiyorum. Umarım hep birlikte güzel şeyler kazanır ve yolumuza devam ederiz. Biliyorsunuz Türkiye'de en son asgari ücreti sekiz bin beş yüz yaptılar. Şu anda dört yüz kırk dolara falan tekabül ediyor. Tam aklımda olduğu kadarıyla söylüyorum. dört yüz kırk dolara tekabül ediyor da fiyatlar da ona göre yükseldi. Biz Türkiye'de kazandığımız ve yaşadığımız hayat şartlarını Avrupa'daki birinin otuzda biri kadar yaşıyoruz. Ben bu kalemi almak için onlara göre otuz kat daha fazla çalışmak zorundayım. Anca eşit seviyeye gelebiliyoruz. Bunun vergisini biz ayrı öderken onlar vergisiz bir şekilde kazanıyorlar. Vergileri zaten maaşlarından kesiliyor. Direkt maaş ödenmeden kesiliyor. Bizde ise öyle değil. Maaşta kesilir. Maaştan sonra kesilir.
Aldığın kulaklıkla kesilir. Aldığın kıyafetle kesilir. Yediğin yemekle kesilir. Evinle kesilir. Evin yıllık vergisidir. Evi şey verirsen, kiraya verirsen kiranın, kira getirisinin vergisidir. Yani affedersin, nefes alsak onun vergisini vereceğiz neredeyse. Yani yaşam standartlarımız aynı değil. Onlar bir yapıyorsa biz bir yerine otuz yapmamız gerekiyor onlarla eşit olabilmemiz için. Yani ülkeyi kötülemiyorum ama aynı şartlarda olmadığımızı bilip ona göre çok çalışmamız gerekiyor. Okulu ben biraz boş buluyorum. Eğlenmek için gidersin. Canın sıkılıyordur, eğlenirsin. Karı kız ortamı ya da kızlar için erkek ortamı falan o açıdan olabilir. Ama benim gibi düşünenler için üniversite zaman kaybıdır bence. Üniversite, okul, lise yine neyse bir bilgi birikimin oluyor. Yeni insanlar tanıyor olabilirsin falan. Ama eğer benim gibiyseniz, kendimi övmüyorum yanlış anlaşılmasın. Bir bok değilim ben zaten. Benim gibiyseniz zaten her gün yeni insanlarla tanışıyorsunuzdur. Sosyal medyada değil. Sosyal medyadaki hiçbir şeye güvenmeyin. İster dünyanın en güzel kızı olsun, ister dünyanın en yakışıklı erkeği olsun. Yalandır, siktir edin, boş verin. Yeni şehirlere gidin, yeni insanlar tanıyın. Tanıdığınız insanlar boş beleş insanlar olmasın. Sizi kötü etkileyecek, yerin dibine çekecek, ilerlemenize engel olacak insanlar olmasın. Samimi olduğunuz insanlara da dikkat edin. Çünkü insana zararı dokunabilecek insanlar yakın çevresindeki kişilerden başkası değildir. Ona dikkat edip ona göre hareket etmeniz gerekiyor. Herkesle samimiyet kurmamanız lazım. Mümkünse telefonunuzu kapatın. Şehir dışına, yurt dışına gidin. Paranız mı yok? Benim de yok. Sıfırım. Hepsi piyasada ya da orada burada. Sıfırım. Sıfır düşünün. Hiç bir liranızın bile olmadığını düşünün. Varsa bile yoktur deyin. Birileri sizi bir yere mi çağırıyor? Param yok deyin. Gitmeyin. Eğlenmenin zamanı ayrıdır, işin zamanı ayrıdır. yirmili yaşlardaysanız yapmanız gereken tek şey notlar tutmak. Ben alım satımım hepsi şunun içinde. Kar zarar oranım, işlemlerim, küçük çaplı işlemlerim, hepsini not alıyorum. Kar zarar, ne durumdayım?
Harcadığınız parayı not almayın. Ben bazen alıyorum, bazen almıyorum. Yani ne yaptığıma dair değil. Yani şu kadarlık yıllık harcamam olmuş. Bunu bileyim. Ayağımı yorganıma göre uzatayım diye. Katiyen cebimden çıkan bir para değil. Katiyen. O harcadığım paralar cebimden çıkmış olsaydı acımdan ölürdüm. Çünkü gerçekten çok gidiyor. <laughs> Ama olabildiğince düşük tutmaya çalışın. Yıllık olarak ortalama asgari ücretle hesap ettiğimizde bir saniye. dört bin iki yüzdü zaten asgari ücret. Sonra beş bin beş yüz oldu. Aradan altı yedi ay geçti. altı ay falan geçti. Sonra sekiz bin beş yüz oldu. dört bin iki yüzden hesaplayalım. Bizim yıllık elli bin liradan daha az harcamamız gerekiyor. Ama asgari ücret dört bin iki yüz iken maalesef yıllık harcama, harcamam elli binden daha fazlayı buluyordu. Yani bir, birilerine ya da bir şeylere değil, kendime harcıyorum. Kitaplarıma, zevklerime. Yani ne zaman öleceğimiz belli değil. Hayatın tadını kendi çapımdan çıkarmaya çalışıyorum. İnsanlarla anlaşan biri değilim diyeceğim, yalan olacak. Herkesle iyi anlaşırım, herkesle samimiyim, herkes, herkese sıcağımdır ama sevmiyorum. Öyle takılmayı sevmiyorum. Kendime yakıştırmıyorum ben. Olabildiğince uzak durmaya çalışıyorum. Bazen reddettiğim falan oluyor. Telefonda falan aradıklarında genelde kimseyle konuşmam. Neredeyse hiç konuşmam. Yüz yüze konuşmayı tercih ediyorum çünkü. Mesajlaşmak zaten aradaki bağ samimiyeti genellikle öldürüyor. İnsanlarla çok konuşmak, çok buluşmak falan. Yapmanız gereken şey uzak durmak. Bahane bulun. Arada bir gidin çay için. Haftada bir, iki. Gidin çay için, kahvenizi için, tatlı yiyin. Tatlı, tatlı, tatlı tatlı konuşursunuz işte. Ama sürekli buluşmak yerine arkadaşlar için söylüyorum. Yani sevgili yaptıysanız Allah size sabır versin. Başka bir şey demiyorum. Arada bir öyle şeyler yaparsınız. Hiçbir şeyi bir kere de kesmeyin. Ama şunu da unutmayın. Kazandığınız para hiçbir zaman size yetmeyecektir. Harcamalar sürekli artıyor çünkü. Fiyatlar artıyor. Türkiye şartlarında hiçbir şey ayak uyduramazsınız kolay kolay. Üniversiteye gidiyorsanız eğer burs geliyordur, aileden para geliyordur. Güzel güzel tadını çıkarabilirsiniz belki bir nebze. Ama burs kesildikten sonra eğer kredi alıyorsanız kredi kesildikten sonra bir de bunun ödemesi var.
Ailedeki para akışı kesildikten sonra, sıfır kaldıktan sonra siz o parayı kazanmaya çalıştığınızda nasıl kazanamayacağınızı gördüğünüzde yapmayayım o hareketi. Aha boku yedim dersiniz. O yüzden dikkat etmeniz lazım. Harcamalarınıza, hayatınızdaki insanlara, diyaloglarınıza. Benim arkadaşlarımın hepsi iyidir, kültürlüdür, zekidir. Boş durmayı sevmeyen kişilerdir hepsi. Bizim en kötü yaptığımız şey kendimizi ucuza pazarlıyoruz her zaman. Ucuza pazarladığımız sürece hiçbir zaman bir yere gelemeyiz. Bizim yapmamız gereken tek şey kendi klasmanımızı belirlemek ve ona göre hareket etmektir. Kendimiz olmaya çalışalım. Hani diyorlar ya kendin ol, duygusal ol. Siktir et amına koyayım. Ne duygusal olacağım? Kendi stratejini belirle ve ona göre hareket et. Ee, video bu kanalı açmamdaki neden ise kendi duygu ve düşüncelerimi dile getirmek bir nevi. Sizinle sohbet etmek. Ne kadar izlenmese bile. Kendi duygusal yapınızı, duygusal yapı diyorum. Zihinsel yapınızı belirledikten sonra harekete geçmeye çalışın. Paran mı yok? Kendim için de söylüyorum. Paran mı yok? Kapat telefonu, yanına bile alma. Kim arıyorsa arasın, siktir et, boş ver. Senin yapman gereken gidip çalışmaktır. Ne iş olursa, ne olursa. Tutacaksın ümüğünü sıkacaksın, bırakmayacaksın. Çalışacaksın. Yani boş durursan ah benim param yok. Sana erkekler için özellikle söylüyorum. Ah benim param yok. Ne yapayım falan dersen siktir git amına koyayım, erkeksin sen, kendine gel. Duygusal olarak çökmenin zamanı da değil. Sen duygusal olarak çökersen kim senin elinden tutacak? Kalkacaksın ayağa, ayağına. <coughs> Gideceksin. Çalışacaksın, kazanacaksın, biriktireceksin. T L olarak tutma. Altın al. Sonradan yatırım yapacağın şeyi bilmiyorsan sonradan yatırım yaparsın, öğrenirsin. Parayla her şey yaparsın. Bunu unutma. Bir saniye. Şunu değerli kılan hiçbir şey yoktur. Üstündeki Atatürk resmi dışında. Şunu değerli kılan hiçbir şey yoktur. Gerçekten de. Ha bu, ha bu kağıt parçası. Farkı yoktur. Bunu değerli kılan buna yüklediğimiz değerdir. Yani resmi kastetmiyorum, yanlış anlaşılmasın.
Size deseler şu mu, bu mu? Yani herkesin bunu seçeceğini biliyoruz. Dünya tarafından en çok değere sahip olan bir para birimi. Ee, yani her yerde geçiyor, onu kastediyorum. Bir de e, enflasyonu en düşük olan para birimi birimleri arasından biridir bu. İlk piyasaya çıktığında yüz seksen bir dolar yaparken şimdi bundan bir tane ile yirmi tane bundan geliyor resmen. yirmi ya. yirmi diyorum, on adet bundan geliyor. iki bin T L neredeyse tekabül ediyor. bin dokuz yüz, bin dokuz yüz on lira falan yapıyor şu anda. Neden değer kaybeden bir para birimini cebimizden tutalım ki? Neden? Ne gerek var? Yani bir tane olabilir, böyle hatıra olarak şey yapabilirsiniz. Takarsınız bir yere. Ama yapmanız gereken tek şey kazanın. Ne olursa olsun kazanın. Aşık olmayın. Sevmeyin. Kendinizi bir şeye aitmiş gibi hissetmeyin. Çünkü zararını görürsünüz, acısını çekersiniz. Yanlış anlamayın demiyorum, kızlar paraya bakıyor, erkekler paraya bakıyor falan. Para olmadan hayatınızı idame edemezsiniz. Para değersizdir. Para elinin kiridir. Para için kimseyi üzmeyin. Kimseyi kötülemeyin. Kimseyi küçük düşürmeyin. Para bir hiçtir yani. Ona verdiğimiz değer kadar vardır. İstesek buna değer verip bunu piyasada bir ürün haline getirebiliriz. Bitcoin değersiz bir şeydir yani genel olarak. Onu değerli yapan şey öncelikle zaten likiditesi var. Tel, dolar olarak U S D T olarak likiditeye eklemeler oluyor. O onu değerli kılıyor da o işin matematiği. Onu değerli kılan tek şey ona verdiğimiz değer ve elimizde tutmamızdır. Ona değer yüklememizdir. Bu onu değerlendirir. Onu ölçeklendirir. Ölçeklendirir. Bizim yapmamız gereken daha çok çalışmak, daha çok çabalamak. Yok mu? Az mı kazanıyorsun? Ben kendimden örnek vereyim. Ben küçük yaşlardayken, on altı on yedi yaşlarındayken daha reşit değildim. Ee, bir tane kafede çalışmaya başladım. Benim hakkımı çok yiyordular. Bayağı yediler hatta. Ben de onlarınkini yedim. Yemedim, intikamımı aldım. Ee, hiçbir suç cezasız kalmaz benim kitabımda. Paramı vermiyordular, eksik veriyordular falan. Bir ay son, ayda bir veriyorlar da günlük olarak ben çalışıyordum. Günlük otuz lira alıyordum. otuz lira da güzel paraydı. Asgari ücret de bin iki yüz liraydı o zaman.
Ee, gittiğin gün kadar alıyorsun, izin günü yok, full gitmen lazım falan filan falan filan. Öyle e, bize öyle diyordular işte. Tip kutusuna para atılıyor ama o para nedense bana hiç gelmiyordu. Yaşım da küçük, bilmiyordum ben e, hakkımın olduğunu falan, bize dağıtıldığını. Güzel oranda paralar geliyor, geliyor, geliyor ama cep boş, boş. En son öğrendim orada bizim hakkımız olduğunu falan. Gidip yaptığım tek şey tip kutusunu kameranın önüne götürüp açmaktı. İçine atılan paralardan eser yoktu. Yüzlerce euro atılmıştı içine. iki yüzlük banknotlar falan sürekli atılıyordu. O zaman tabii hem ben küçüğüm hem de para değerliydi zaten. Bir dolar bir buçuk falan yapıyordu yanlış değilsem. Açtım. Bizim bir tane arkadaşın hakkını yemiştiler. Açtım. İçinde bir tane yirmilik, çok iyi hatırlıyorum. Bir tane onluk, bir tane de beşlik yanlış değilsem vardı. Bir de yüz küsür falan bir lira elli kuruş falan vardı. Hepsini tek tek saydım. Arkadaşı aradım. Bozuklukları arkadaşa verdim direkt. Bu senin hakkın dedim. Kameranın önünde yaptım. Göstere göstere yaptım. Yaptığım suçtu ama kendi hakkımı aldım. Hatta kendi hakkımdan çok azını aldım. Belki yapmamam lazımdı. Belki de yaptığım için pişman değilimdir. Ama kimse hakkının yenilmesini istemez. Çalıştığımızda bile birçok yerde insanların hakkının yendiğini maalesef görüyoruz. Kendimizi ucuza pazarladığımız için bu gibi olaylara çok şahit oluyoruz. Yapmamız gereken kendi kriterimizi belirleyip kendimizi piyasaya öyle sunmak. Sıfırsan, hiçbir şeyin yoksa ne yaparsın? Çok çalışırsın, ne iş olursa olsun çalışırsın, yemezsin. Düşürürsün. Maliyetini düşürürsün, düşürürsün ama para kazanmaya devam edersin. O parayı bir şey bir şekilde emtia ürünlerinde tut. Gram altın, gram gümüş vesaire gibi şeylerde tutarsın. Ardından nasıl yatırım yapabileceğini çözdüğünde ya da bulduğunda ya da neye yatırım yapabileceğini bulduğunda yapacağın şey o altını bozup o ürüne yatırım yapmak olur. Ama öncelikle kendi fonunu üretmen lazım. Küçük bir kutu yap. Küçük oranda paralar zaten atamazsın içine, bir şey alamazsın o parayla. Her ay beş yüz lira, beş yüz liralık altın al kendine ya da dolar al. At içine, tut tut tut. Nasıl yatırım yapabileceğini çözdüğün anda küçük çaplı yatırım yapmaya başlarsın. Bir atarsın, bir alırsın, çıkarırsın içinde ana paranı. Devam edersin o yatırımınla.
Benim yüklü oranda yatırımım var. Neredeyse paramın yüzde sekseni falan yatırımda. Ben çekiyorum, çektiğimi yiyorum. Faturalarımı falan o çektiklerimle yapmaya çalışıyorum. Bazen bazı şeyleri kaçırabiliyorum bu yaptığım stratejiden dolayı. Ama boğa için, rally için diyelim, ayırdığım fonlar hiçbir şekilde dokunmuyorum. Kaldırmışım. Köşede duruyor. Fırsatını yakaladığım trade olaylarında kullandığım ayrı fonlar var. Onu kullanıyorum. Ama pişman olduğum oluyor tabii. Çünkü üç x yapmak var, yüzde yirmi almak var. Sen yüzde yirmi alıyorsun. üç x'te güzel parayı kaybediyorsun. dört x'te kaybediyorsun. Kaybediyorsun dediğim, o gelecek paraya böyle uzaktan bakıyorsun sadece. Ah sen yok musun sen? Neyse, videoyu çok uzun tuttum. Umarım hep birlikte güzel kazançlar sağlarız. Güzel günler yakındadır umarım. Yatırımda dikkatli olmanız dileğiyle iyi günler dilerim.